Sizlerle birlikte Minecraft'ta parkur map'ine kaldığımız yerden değil de parkur map oynayacağız. Yanımda her zaman gibi Mert. Bu arada arkadaşlar size sürpriz bir şey göstereceğim. Aslında sürpriz değil. Şurayı Mert buldu işte. Baba. Abi ben ikinci parkura düştüm. Abi ben ikinci parkura düştüm ya. Yardım et. İşte arkadaşlar. Burası da ikinci parkur. Yani onu da Mert buldu. Şuradan çıkılıyor. Ve size bir şey şuradaki yazıları okuyamayacağım. İngilizcem değil. İşte şurası 1. Şurası 2. Şurası 3. Şurası 4. Şurası 5. Zaten başka bir şey de yok. Arkadaşlar biz iddiaya gireceğiz Mert'le. Değil mi Mert? Mert kazanırsa video çekmeyecek. Ben kazanırsam Mert video çekmeye devam edecek. Oğlum niye geldin? Atma şu TP'yi.
O bitti, ben kazandım.
Daha değil. Ben öldüm.
Navay.
Ama hile yapma. Çünkü yarışmadayız. Hile kabul etmiyorum. <laughs> Gözümün önünde düştü.
Gel.
Ama adam oradan başla. Oradan başla. Hile yapma. Tipe at, tipe at, en başa git. Tipe at, en başa. <laughs>
Dur bak.
Yürü git.
Bak çık bak. Bak. Oğlum tamam güzel güzel.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
İşte mesela yapar mısın abi? Hiçbir şey göremiyorum. Mesela daha yap. İşte mesela daha yapar mısın? Mesela daha. Yağmur sen baş. Yağmur yağmıyor bende abi. Mesela da yap. Mesela daha yap. Oğlum mesela daha yap yoksa düş.
Yaptım.
Ha tamam, ben de şimdi geldi de. Bak. Tipe at tipe.
Ben yaptım.
Yürü git lan, burası benim hakkım. Bu yaratıcı.
Yanlışlıkla girdim. Lavdan olmak için.
Çık lan. Hayır çık. Ne olur çık. Ne olur çık.
Tamam ben de
En başa git. En başa git.
Tamam hadi.
Burası benim hakkım. Hadi eyvallah. Hadi git en başa. İşte en başa.
Hayatta aklımda.
Ah, tamam. Kanka ben bitireceğim. 5 şey. Tüm parkları bitirirsek tamam mı? Anlaştık.
Oradan sen bir kapatma.
Hayır. Lan niye gece yaptın?
Ben mi yaptım?
Evet.
Sabah oldu.
Hayır lan niye geldin?
Ne yapıyorsun?
Niye geldin?
Hakkıma ben oraya gittim.
Evet tamam o zaman. Al hakkımı bu.
Hayır.
Al.
Ya hakkıma gitmiştim.
Tamam hakkına gittin al. Bu TP. Attım bir kere de. Al işte. Heh, sen düştün. Sen düştün çık.
Ama senin yüzünden düşüyorum. Çok
Tamam hadi hadi. Düşersen artık TP atamazsın. <laughs> Düşersen. Abi düşersen TP atamazsın ne diyorsun? <laughs>
Sen beni itiyorsun.
Tamam hadi. Al düştün. TP atma bana.
Tipe.
Hı. <laughs>
Ben oradan şimdi ne almış yaparken?
Tamam hadi.
Tamam.
Hadi ama bu sona. Son tamam.
Tamam.
Hadi. Oğlum gitsene. Sen benim içime geliyorsun.
Ne taraftan gidiyoruz?
Şu taraftan.
Şu.
Önce ben deneyebilir miyim?
Nasıl sana ben
Ben mi? Bak vurma bana. Zaten bak, hadi atla.
Ben?
Evet. Şurada. Evet oradan. <laughs> Aman geriye atladı. Hadi atla artık. Şura şura arkan. He önün önün. Hı, adamsın.
Ne yapacağım?
Aynı yerine. <laughs> Gözünün önünde öldü. Ben niye sana tepe atamıyorum? Beni yanına çek. Ha, doğma noktasına ya da oraya belirle. Ha, belirle.
Tamam. Spawn point çekerim şimdi için.
İşte doğma noktası. Belirle ne olur. Ne olur belirle. Hemen. Lava düşeceğim.
Belirledim.
Oh lava düştüm. Oh oh. Hile. Abi ben nasıl da düştüm ya.
Arkadaşlar biz geçip gelen Barış sen bir videoyu durdur istiyorsan.
Ne abi?
Ha?
Bana tep attın. Zaten önce geliyor. Heh, bak söndü. Bana tepe atma. Bana tepe atma. Bana tepe atma. Zaten aynı yer doğma noktasında doğuyorsun.
Tamam. Öldüm.
Öl öl. Burası değil doğma noktası. Ama burası değil.
Öldüm. Öldüm.
Ama ya hile. Tamam ya ben çıktım gittim. Ağlayacağım. Oh be. Buraya kadar geldim. Pes edem. Hadi. Hadi oğlum başarılısın. Bir de geri gitmek var değil mi?
En başa gitmek var değil mi bir de?
Oo.
He? En başa gitmeyecek miyiz?
Oradaki chest alıp ben başa geleceğim.
Oğlum ben geçiyorum yalnız. Çatır çutur. Ben çatır çutur geçiyorum. Mert kaç like bekliyorsun bu videoda? Ben bir 25 like. Sen? Mert kaç like bekliyor?
Ben nereye geçsem oraya doğum noktasını belirliyorum derken.
Abi son yerde düştüm. Olamaz.
Bana sakın tip atma.
İp atamıyorum ben. Abi ama son yerde düştüm ya. Neyse ikinci bunu olursak iyi.
Arkadaşlar ben geçeyim bunu kapatalım.
Çünkü çok uzun dakika olacak. Bitiremeyeceğiz biz.
Aynen.
Biz geçecek yani oraya kadar geldiğimizde videoyu devam et. Arkadaşlar geçip geldik. Tabii hep yine spawn point çekeceğiz.
Heh. Bunu açtık. Ya niye kapatıyorsun?
Böyleydi. Ha öyle mi? Her şey açılacak. 2. Şşt, sen 2'ye kadar uç.
Tamam. Sen de öl.
Evet, bir oğlum 2'ye kadar uç şey yap.
Bekle ben doğum noktasını belirleyeyim şuraya. Tamam gel.
Ne? Ben şimdi düşerek ölmek istiyorum.
Tamam.
Aa, ayarları gördüm la.
İkinin kapısı açık.
Yemin et. 2 2. Ha her yerde ayar var.
Dur ben uçmayı kapatayım mı?
Aba. Abi ya. Ha ben bire gidiyorum.
Bey bak sakın bana vurma.
İşte abi bak şurada hile var.
Doğum noktasını belirle.
Abi her gittiğin yerde doğma noktasını belirleme yani. Oha oraya nasıl atladın? Abi ben atlayamadım. Uçtun mu?
Hayır. Sen ne gördün?
Abi ben göremedim ki.
Uçsaydım.
Hadi şşt, gel tepe at bana.
Dur tepe.
Doğma noktasını belirle. Belirle. Oh be. Oh. Hadi gel doğma noktasını belirle. Gel yanıma doğma. Belirledin mi?
Hı hı.
Abi.
Doğma noktasını belirle.
Abi.
Burada doğdu. Hadi sen öl. Ne? Dur şu an bir tepe atayım. Doğma noktasını
Ver beni busla tamam mı? Bak 1, 2, 3 busla. Abi o yana gidecektim. Gene tamam mı? Neredesin?
Noktasını belirle.
Abi nasıl düşerim?
Noktasını belirle.
Abi sen uçuyorsun değil mi? Nasıl geçiyor?
Ha, iki ölmedim.
Hoş.
Dur.
Abi vuracaktım. Abi sen nasıl geçiyorsun? Ben öne biraz kayıyorum da. Ha bak.
Önümdesin diye sen beni ittin ha.
Yok ben gitmedim, ben gitmedim, ben gitmedim. Abi.
Abi
Ben de shift'e basmışım.
doğma noktasını belirledim.
Abi hayır, hayır düş, düş. Ne olur düş. Allah'ım inşallah geçemez. Geçme. Ben, ne olur geçme. Ne olur. Abi ya.
Bekle buraya doğma noktasını belirledim.
Çektin mi?
Buraya ha. Daha çekmedim. Ha çektim. Ben uçayım oraya kadar.
Uç git.
Bölüm. Bölüm. Bölüm.
Ben ölmeyeceğim.
Gel gel gel.
Hayır.
Bölüm 3 kapalı.
Açık değil mi?
Hı.
Al ben sana dedim mo. Şöyle.
Kapat.
Açık.
Açtım mı bekle.
Açık mı? Yani sen git oraya bak. Açık.
Evet açık gel.
Tamam. Öleyim.
Öl.
Niye?
Dur ben de uçmayı kapattım bence.
Arkadaşlar bunun birkaç bölümü çıkabilir ya.
Oo burası oldu.
O en sevdiğim. Yeah. Şaka yaptım. Abi ben geçmekte burada zorlan. Sen burada geçmekte çok zorlanıyorsun değil mi? İşte nasıl gideceğiz? Abi başım bir şeye çarptı. Ne oldu lan?
XP'ler.
Ben niye geçemiyorum?
Onun bu hile yaparak geçerim ha.
Hile mi? Uçurayım mı seni? Abi ben şeyi kırdım. Bir tane. Abi üstümde ne var? Abi ne vuruyorsun? Görünmez blok var. Minecraft B'de de görünmez blok yok. Abi görünmez blok var eminim. He abi bu arada cirafta girip şunu şuradaki ben şeyi kırdım da onu yapar mısın?
Hangisi?
Şuradan bir tane slime kırmıştım. Hadi. Ciraftasın değil mi?
Hayır.
Cirafta gir. Şuraya slime koy. He, koy.
Buradan başlayalım buradan.
Hayır. O zaman hemen doğma noktası belli. Abi yemin ederim mal ya.
Sana tepe attım. Yanlışlıkla.
Abi burada ne var?
Tamam gel.
Yaptın mı? Abi ama ya. Ama bunlar bizi zıplatıyor.
Ah.
Nasıl gideceğim? Yakışıklı nasıl gideceğiz? Abi. Olmaz böyle şey ya.
Arkadaşlar biz bence geçip gelelim.
Aynen arkadaşlar, biz geçip geliyoruz. Arkadaşlar bitirdik. Çektin mi abi?
He?
Çek.
Hey.
Çektim ben. En başa git.
En başa. Dur nerede olsun?
Oğlum burada görünmez blok var. Onu bitirdik artık. Niye görünmez blok koyuyor? Abi bu abi görünmez blok.
Ama annem bu görmez blok var.
Hadi hadi git.
4 açık.
Ne? Tamam. Noktasını belirle. Belirledim değil mi? Oğlum belirle artık.
Belirledim.
Oba. O abi burayı ikinci bölümde çekelim mi?
Görmez blok var.
Arkadaşlar ikinci bölümde buraya geçeriz değil mi Mert?
Yok ya. Bu bölümde geçecek öbürlerini.
Evet lan. Oğlum yok, çok uzun olur. Ama deneriz. Ha böyle böyle geçeriz yani. Neyse arkadaşlar videomuzdan da bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı sakın unutmayın. İşte oğlum. Vallahi git lava. Tamam. Yani Mert buna kaç like bekliyorsun?
Yani 30 lan.
Aynen ben 20.
Yeni pozisyonu.
İkinci bölümde de burayı ve şurayı inceleyeceğiz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay.